Ne yazacağım?
Mektup.
Tamam. Kime yazacağım?
Arkadaşıma.
<sighs> Tamam. Adı ne arkadaşının?
Arkadaş.
Tövbe yarabbim. Sevgili arkadaş diye mi başlayayım?
Başlayayım mı?
İşte başlayayım mı?
Başlayayım mı?
Ulan başla.
Evet, başlıyorum. Yaş.
Yazıyorum.
Sevgili arkadaşım.
Sevgili arkadaşım.
Yaşılsın.
Ya, nasılsın?
Umarım iyisindir.
Umarım iyisindir.
Bana gönderdiğin yayasa tarifini yapamadım. Çünkü wasabi sos ne anlamadım. Zaten yayasa yenmez. En iyisi sen orada pişir paketle AliExpress'ten bize 2 dolara sat. Bak o zaman biz hepimiz hapur yupur hapur yupur hapur yupur diye nasıl da yeriz o yayasalayı. Ha, Wuhan nasıl? Karantina bitti diyorlar. Öptüm okey bye.
Lan sen nereye yazıyorsun? <laughs> Hapşu! Aman, amanın, amanın. <laughs> Ya oğlum öksürüyor, hapşırıyorsun. Bebe Ruhi, Bebe Ruhi atarım seni bu perdeden. Söyle Hacivat nerede?
Mektubumu.